Meral Hazırol, Mayınlı Gökyüzü. Puslanmış memleketten yazıyorum sana. Ateşin sadece düştüğü yeri yakan dumanıyla yazıyorum. Göğüs kafesimde biriken biraz hasret ve biraz da kan. Kara kışın ortasında papatya kokusuyla yazıyorum. Topraksızlığımı, hırçınlığımı, dalgalar arasında süzülen yoksunluğumu sadece sana yazıyorum. Karanlığımın ışığı mayına basar gibi yazıyorum. Telaşlı ve korkulu sana yazıyorum. Kızıl bir gövdenin gölgesindeki yalnızlığımı. Burada bombalar kuşlardan daha çok. Ve ben sana bir çocuğun uçurtma özlemiyle yazıyorum.